Nerede bu ıhlamur? Bu da değil. Ne o kız? Senin de mi uykun kaçtı? Ne oldu?
Sana bir şey diyeceğim.
Ne?
Aylin kırtasiyeye gitti.
Bu saatte.
<laughs> Bana da garip geldi de.
Hem de kız başına. Dur ben Berrin'le konuşayım.
Hayır sakın. Eğer konuşursan benim söylediğimi anlarlar.
Artık anneni merak etme. Şu andan itibaren kimse kılına dokunamaz.
Sana inanıyorum. Nedenini bilmiyorum ama sana inanıyorum ve sana güveniyorum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ne işin var senin gece vakti buralarda?
Amca!
Kimdi o konuştuğun herif?
Bir, bir, bir arkadaşım.
Ne arkadaşıymış gecenin bu saatinde? Koskoca herif, baban yaşında. Böyle arkadaş mı olurmuş? Bir de herife sarılıyorsun.
Ben, ben, ben vallahi hiçbir şey yap...
Bu iş bu kadar basit değil. Namusumu iki paralık ettirmem ben sana. Yürü, yürü, düş önüme! Yürü! Terbiyesiz! Hesabını soracağım ben sana.
Allah uyuyakalmışım. Ay ne oluyor ya? Ay hayırdır bu saatte?
Ne o? Çok mu şaşırdın? Geç içeri. Bu gece herkes uyudu, fingirdeşmeye gidiyor. Sen de ona suç ortaklığı yapıyorsun değil mi? Puh sana!
Amca!
Ne diye çıktın evden dışarıya?
Madem biliyorsun ne diye soruyorsun amca? Dedin ya fingirdeşmeye gitmişim.
Bak bak dik kafalıya bak, bir de terbiyesizlik ediyor. Ah, siz benim çocuklarım olacaktınız ki.
Kemal! Kemal!
Baba yok ki başta, zaten olacağı bu.
Kemal!
Ne bu gürültü? Ne bağırıyorsun gece gece?
Bunu sokaktan topladım. Bir adamla beraberdi.
Aa, üstüme iyilik sağlık, ne diyorsun sen Kemal?
Ne diyeceğim be? Bunu gece vakti bir herifle gördüm, önüme kattım, eve getirdim. Ama bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz.
Yeter artık amca. Bilip bilmeden kırk saattir konuşuyorsun. Bir kızın orospu'luk ettiğini söylemedin.
Bu gidişte o da olur maazallah.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin amca?
Yüzsüze bak, bir de konuşuyor. Senin konuşacak yüzün mü var be? El alem görse ne der?
Ne oldu abla?
Yok bir şey. Amcam bazı şeyleri yanlış anladı.
Bu evde de bir kavga çıktı babaanne.
Yok bir şey.
Ben sizin amcanızım. Amca demek baba yarısı demek. Sizin namusunuz benim de namusum. Ben de kız babasıyım. Davranışlarınıza dikkat edeceksiniz. Babanız başınızda durup size lazım olan terbiyeyi verememiş olabilir. Açık denizlerde ekmek parası peşinde dolaşırken bu vazifeyi ihmal etmiş olabilir. Ama bu vazife annenize düşerdi. Görülüyor ki Cemile de bu vazifeyi ihmal etmiş. Yaşananlar onu gösteriyor. Ayağınızı denk alacaksınız. Eğer bu evde yaşayacaksanız bu evin namusuna halel getirecek davranışlarda bulunmayacaksınız. Yoksa kırarım bacaklarınızı. Kimse de benden hesap sormaz. Amca. Ne? Ah! Ah!
Kemal! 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 Kemal!
Ulan sen bana nasıl vuruyorsun hergele?
Mete! Ah! Ah! Kemal! Öldürdü kocamı! Baba! Kemal! Öldürdü kocamı!
Berbat etmek istiyorsun. Dursana! Dursana! Açık dur, açık dur. İşleri daha mı berbat etmek istiyor? Dursana açık!
Durmayacağım. Durmayacağım. Durmayacağım ulan! Durmayacağım lan!
Mete! Defol!
Mete! Mete dur! Mete dur! Mete yalvarırım dur!
Durmayacağım. Yapma Mete.
Mete!
Kendine hakim ol Mete.
Mete kendine gel.
Sakin ol Mete. Dur Mete.
Dur artık Mete dur! Dur!
Durmayacağım işte! Durmayacağım! Mete durmayacak! Allah'ınızı istemem ulan!
Mete!
Dönmem ben o eve.
Osman?
Ben de kaçtım o evden. Amcamla yengem annemi sevmiyorlar. Bizi de sevmiyorlar. Bizi istemiyorlar. Ben de kaçtım o evden. Bir daha da dönmem ben oraya. Ne yapacağız biz şimdi?